İstanbul gibi bir şehirde öğrenci olmak gerçekten kolay değil. Bu kadar değerli bir şeyin parçası olma şansını verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hem Swissôtel ailesi olarak hem ben kendi adıma gurur duyuyorum bunun bir parçası olmaktan. 3 yılı aşkın bir süredir bu projenin içerisindeyiz. Bu ince davranışından dolayı başkanımıza da çok teşekkür ederiz.
Son 3 yıldır Öğrenci'Ye programıyla birçok öğrenci arkadaşı ağırladım. Başta Rıza Akpolat olmak üzere tüm Beşiktaş Belediyesi çalışanlarına çok teşekkür ediyorum böyle bir programı hayata geçirdiği için. Bence bütün öğrenciler Öğrenci'Ye aplikasyonunu indirip bu fırsattan yararlanmalı diye düşünüyorum.
Sözünü tutan bir Rıza Akpolat var. Onun önderliğinde katkıda bulunmak istedik biz de. Mutluyuz, teşekkür ederiz.
Biz Beşiktaş bölgesinde öğrencilerimizin temiz ve güvenilir bir yemeğe ulaşmasını sağlamaktan mutluyuz.
Öğrenci projenize ilk katılan işletmelerden biriydik zaten. Gayet güzel bir şey. Öğrencilerimize destek olmak anlamında. Bizim için de genç nesille tanışmak açısından tabii ki bir avantaj olmuş oluyor. Evet, çok güzel bir mektup. Biz de gururlandık.
Beşiktaş Belediye'mizle birlikte burada ortak bir çalışma yapmak istedik. Böyle bir projenin de paydaşı olmakta çok memnunuz.
Kartal Közde Döner olarak öğrenci uygulamasında olduğumuz için çok mutluyuz.
Böyle bir projenin paydaşı olmaktan, öğrencileri ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Başkanımıza çok büyük teşekkür ederiz. Öğrencilerimizi bekleriz. Hiç çekinmesinler, biz buradayız.